beş bin yıla dayandığı tahmin edilen tarihiyle Bigadiç, çeşitli medeniyetlerin hüküm sürdüğü, Misya'nın ve sonraki hükümdarlıkların en önemli askeri geçit noktalarından biri olmuştur. Yeraltı zenginlikleriyle ünlü Bigadiç, Türkiye'nin en büyük bor rezervlerine sahip olmasıyla da ünlüdür. Bigadiç, her mevsim canlı ekonomik ve sosyal hayatıyla öne çıkar. Balıkesir merkezine ve diğer ilçelere olan yakınlığı şehri her bakımdan avantajlı kılar. Bereketli topraklarında yapılan tarım ve hayvancılığın yanı sıra sağlık turizmi de ziyaretçilere keyif ve şifa dağıtır. Bunun en güzel örneği Millet Bahçesi'nin hemen girişinde yer alan, konforu ve yerelliği bir arada sunan taş konaklardır. Farklı konaklama imkanı sunan tüm termal tesisler, şifa arayan misafirlerini yıl boyu Bigadiç'te ağırlar. üç yüz yıllık Yeşilli Camii, Şehitler Anıtı, tarihi kale kalıntıları, müze ve kültür eviyle Bigadiç, bugünden geçmişin görkemli hatıralarını selamlar. Şehirde yaşatılan kültürel değerler, coşkulu festivallerle, yöresel motifler taşıyan düğünlerle ve kimi zaman da Türkiye'nin en büyüklerinden biri olan Millet Bahçesi'nde düzenlenen geleneksel sporlar ve yarışmalarla renklenir. Merkezdeki Yeşilli Camii'nin hemen yanı başında kurulan otantik köylü pazarında güler yüzlü yöre insanını tanıyabilir ve onların yerel yöntemlerle yetiştirdiği doğal ürünlerini satın alabilirsiniz. Yöre insanının ata topraklarında yetiştirdiği ve en önemli gelir kaynaklarından olan domates ve kırmızı biber tarlalarında yerel halkla birlikte hasat yapmayı deneyimlemenin mutluluğunu yaşamayı, buraya has meşhur helvasından özgün pişirme tekniği ve enfes tadıyla oğlak güvecinden tatmayı ise ihmal etmemelisiniz. Zenginliğini tevazuyla sunan şehir, Bigadiç.